Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir rengi bulunan turkuaz rengindeki bu düz renk yazmamın üzerine kendi rengiyle beraber tek sırada gideceğim ve tek renk ip kullanacağım. Çok şahane duran, çok gösterişli duran bir modelin daha anlatımını sizlere yapmaya çalışacağım. Öncelikli olarak kanalıma abone olmadan izleyen arkadaşlarımız varsa abonelik tamamen ücretsizdir. Hiçbir şekilde ücret ödemeden abone olup zil sesini de aktif ettiğinizde paylaştığım modellerimi sizler de kaçırmadan izlemiş olursunuz. Verdiğim emeğe destek için de beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Destekleyen herkese şimdiden teşekkür ediyorum ve hemen bugünkü modelimizin yapılışına hızlıca geçelim. Evet arkadaşlar, önce yazmamızın kendi rengiyle zürafasını yapıyoruz. Tek renk kullanacağımız için düz renk yazmalarda özellikle güzel duracak bir model. Arkasından zürafalar yapıyoruz şöyle. 5 tane önce zürafa yapıyorum. 5 tanesini yaptım. Şimdi buradan şu ikisini bırakıyorum. Üçüncüsünden karşıya aldım ipimi. Tam üzerine eşit gelecek biçimde düğüm atıp şu alttaki zürafadan tekrar batıyorum ve kaya yapar gibi ucuna pırpır yaparak eksiltme yapıyoruz. Yanındaki zürafaya batıyorum. Tekrar pırpırın yanındakine geçtim. Düğümümü pırpıra doğru çektim ve içine batıp tekrar yeniden pırpır yapıyorum. Kalan zürafaya düğümledim. Onun içerisine batıp buraya da pırpırımı yapıyorum. Ve kayamı hazırladım. Buradan sonra yanındaki şu ilk zürafaya düz olarak iniyorum. Hem düz hem de gergin bir şekilde bu indiğim ipten da yukarıdaki pırpıra doğru çekip şimdi buranın içine şuradaki büyüklüklerde yine birbiriyle uyumlu olması için 3 pırpır yapıyoruz.
3 tane pırpırımı yaptım. Buradan sonra tekrar yanındaki zürafaya düz ve gergin olarak şöyle düğümümü attım. Buradan sonra yeniden 5 zürafa yapıyoruz. 5 tane oldu. İkisini bırakacağım. Üçüncüsüne düğümleyerek buranın içine de pırpır yapıyorum. Hem de kolay bir model. Gördüğünüz gibi zorluğu bulunmuyor. Kayaları her yerde zaten kullanıyoruz. Pırpırlar da aynı şekilde. Şuradan son kalana batıyorum. Ve buraya indiriyoruz. Şimdi buradan hemen ben ipimi ekleme yapacağım. Şöyle kesiyorum, tam eşit kalan kısımdan ipimi ekleyeceğim. Şöyle ipimi koydum. Şu kısmı da içine alarak iki kere düğüm attım. Düğümümü tam şöyle ucuna getiriyorum. Ek yerini kaybederek iyice çektim kaymasın diye. Şu fazlalığı da kesip buradan devam ettiriyorum. 3 tane buraya pırpır yapıyorum.
Buradan sonra da yine önündeki zürafaya düz bir şekilde indim. Ve bu şekilde de yine 5 zürafa ile devam ederek modelimizi tamamlıyoruz. Şöyle modelim çok güzel ve çok gösterişli gerçekten. Yapılış olarak da zorluğu bulunmayan kolay bir model. İnşallah modelimizi sizler de beğenmişsinizdir. Beğenen ve yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Abone olmadan izleyenlerse varsa abonelik de tamamen ücretsizdir. Hiçbir şekilde ücret ödemeden abone olup zil sesini de aktif ettiğinizde paylaştığım modellerimi sizler de kaçırmadan izlemiş olursunuz. Emeğime destek olmayı, beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Destekleyen herkese de şimdiden teşekkür ediyorum. Beğenip yapmak isteyenlere de kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.